Doktorlar, çiftlerin çocuk sahibi olmamaları gerektiği konusunda onları uyardılar. Ama onlar bu uyarıyı görmezden geldiler. Sonuç olarak olanlar tüm dünyayı şaşırttı. Adam ve Carolin birbirlerini derinden seviyorlardı ve evlendikten sonra kendi küçük ailelerini kurmak istiyorlardı. Ancak doktora gittiklerinde her şey değişti. Doktor, Carolin'in hamile kalmasının onun ve bebeğin hayatını tehlikeye atabileceğini söyledi. Ama onlar bunu görmezden geldiler ve çocuk sahibi olmaya karar verdiler. 9 aylık hamilelikten sonra Carolin doğum yapmak üzereydi. Ancak Carolin'in danıştığı tüm doktorlar doğumun risklerinin yüksek olduğunu söylediler. Riskler hem anne hem de bebek için büyüktü. Ama artık çok geçti. Her neyse, doğum gerçekleşecekti. Doğum günü geldiğinde Carolin ve kocası çok gergindiler. Ama her şeyin yolunda gitmesini umuyorlardı. Ve doğum bittiğinde doktorlar şaşkındı. Gözlerine ve kulaklarına inanamıyorlardı. Sonraki bölümde ne olduğunu öğrenmek için takipte kalın ve Carolin yorumunu.